Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün Roma ikonları geldi. Ve benim hesabımda da dört yüz kırk beş My Club var. Biliyorsunuz bundan önce Cruyff için bir iki bin My Club'lık top açılımı yapmıştık. Ve maalesef ki ikonu bulamamıştık. Hadi Cruyff'u geçtim. Bir kere bile pembe ekran gelmemişti. Bu sefer de hedef Aldair. Bende şey var. Campbell var. Yani yok edici Aldair'da olsun. Yani sonuçta bir zararı olmaz. O da yok edici. İkisini çok güzel oynatırım. Bakalım, elimde dört yüz kırk beş My Club parası var. Bulabilecek miyiz? Şu anda bir tane arkadaşımızın dediği taktikle açacağım ilk topu. üç kez oyunculara gir demişti yorumlarda. Ondan sonra açabilirsin demişti. Ben de öyle yapacağım. Yani bu hafta biraz değişik bir hafta olacak. üç günde bir ikon takımları gelecekmiş. Yani gelişmeleri ben de tam öğrenmedim. Paylaşan YouTube kanalları da var zaten. Şöyle bir, iki, yani Rashford'un gelmesi çok ama çok iyi olmuş. Çünkü size şöyle diyeyim, Rashford'u bekleyen çok insan var. O zamana kadar MyClub paralarınızı biriktirmenizi sizlere tavsiye ederim. Ama şimdi Çeh'le Lampard da gelecek. Çeh isteyenler de çok. Çeh bayağıdır da gelmiyordu. İkon gelmedi. Milinkovic Savic geldi. Çeh bayağıdır da gelmiyor dediğim gibi. Yani iki bin yirmi birde bir defa geldi Petr Cech. Onda da ben zaten dördüncü topta bulmuştum. Daha aslında da Petr Cech iki bin yirmi birde hiç gelmedi. Şöyle iptal diyelim. Yani Petr Cech arayanlar için büyük bir avantaj. E tabi iki tane ikon olması için de şansınızı biraz düşürüyor. Ama ve lakin de yani ikon çıkınca da Cech gelme olasılığını yüzde elliye kadar çıkarıyor. Mesela burada ikon ekranı yandığında Aldair gelme olasılığı yüzde otuz üç nokta üç. Ama Cech ve Lampard için açtığım zaman mesela yüzde elli olacak pembe ekran geldiği zaman ikon istediğim oyuncunun çıkma olasılığı. Şöyle anlaş dedik. İkon gelmedi. Yani değerimi bilin. Şurada hem top açıyoruz hem de matematik öğretiyoruz. Neyse biraz çok fazla boş yaptık gibi. Batistuta'ya girdik. Ben niye Batistuta'ya giriyorum ben de bilmiyorum. Sonuçta hedefimiz Aldair.
Neyse. Yani ben çarşamba akşamı gitmeden önce bir daha açtım Cruyff için. O zaman tabi bütün MyClub parasını basmadım. Zaten elimizde MyClub parası da yok. yüz MyClub tek. Hani belki gelir son güne, o kadar uğraştık dedim ama gelmedi. Sağlık olsun yani, yapacak bir şey yok mu? Elimizde olan bir şey değil. Konami bu. Vermeyince de vermiyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani yedi toplu üç ikon düşürdüğüm video da var kanalımda. yirmi toplu sıfır ikon <laughs> düşürdüğüm video da var. Yani bu işte bir terslik var. Neyse bir dakika. İçeriden aç. Al daire girip üç iptal yapıp içeriden açacağım. Şöyle iki üç anlaş. Evet, birazdan da son topu açıp videoyu noktalandıracağım. Bundan önce bir video yükledim. Sanırım salı günüydü. Google Play Kod çekilişi hakkında bir video yayınladım. Orada da Google Play Kod çekilişi hakkındaki önemli gelişmeleri sizlere aktardım. Yani kısacası sizlere özetleyeyim. Elimde iki tane hesap var. Bir tanesi iyi hesap, diğeri de diğerine göre çok çok iyi bir hesap. Onları sizlere vereceğim. Ama dediğim gibi bir beş yüz abone olmamız şart. Çünkü beş yüz abone olunca Play kodu açıklayacağım. E tabi Play kodu açıklamadan da ikinci bir çekilişi başlatmayacağım. Yani çok bir karışıklık yaşanmasın diye böyle yapıyorum. Çünkü benim kanalımda videolarda da görebilirsiniz. Ben zamanında hesap çekilişleri verirken de elimde ikinci hesap olsa bile vermiyordum, bekletiyordum. Diğer hesabı çekilişini sonuçlandıktan sonra bir iki gün sonra video yayınlıyordum YouTube kanalımda böyle diye. Yani hesap çekilişi var diye. Zaten bizi eskiden takip edenler bilir daha doğrusu. Kanalımız Nisan ayında ilk videosunu attı. altı Nisan tarihinde ya da yedi Nisan, tam onu hatırlamıyorum. Şöyle bir Haziran on beş yani on beş Haziran, Haziran başından beri takip edenler bilir. Neyse artık son top. İçeriden düz bir şekilde açacağım. Ya da buradan şöyle anlaş dedik. Kastı. Yok yani elimiz boş dönüyoruz maalesef ki. Merak etmeyin, bu videoda Allah belanı versin demeyeceğim. <laughs> Son videolarımızda bizi bayağı sinir hastası etmişti. Zaten elimize MyClub da yoktu. Şansımız da düşüktü. Konami sağ olsun vermedi de. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Play kod çekilişine de katılmadıysanız katılın derim. Şansınızı deneyin. Yani sizden eksilen bir şey olmayacak. Daha çok sizin karnınıza olma ihtimali olacak. Ne kadar çok hesapla katılırsanız o kadar çok şans getirir. Yani bir hesapla Çekilişe giren ile on hesapla giren arasında uçurum kadar fark var. Diğerine göre daha fazla şansı olacak on hesabı olanı. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.